Ne oldu böyle la?
Bundalık yaptım amına koyayım.
Dede bunu niye oraya çıkardın?
Temizlik temizlik.
Neyi?
Şunu.
İşte aha burayı yaşayacağım ya geri. Burada toprağı yaşayacağım, onu biraz daha yanaştıracağım. Orada toprağı da buraya atacağım. Önünde taşına şöyle azıcık daha çevireceğim.
Hı.
Yani şuraya azıcık biraz daha geniş olacak. Kanepe ta şuraya geliyordu. Kanepenin yeri buraydı ama. Kanepenin yeri bura olduğunda şimdi az alan kalıyor amına koyayım. Neye yarıyor?
Aynı getirdi çek abi ya.
Aha. Aba ya.
Helal olsun sana, helal olsun sana. Maşallah, maşallah, maşallah.
Demire mi demir üstüne mi koydunuz amına?
Maşallah sana, maşallah.
Neyse tüm dökülmedi la, içinde var mı ne?
Ay maşallah sana.
Yok la yok.
Var mı lan?
<laughs>
Kemal abi, senin adam çayı döktü.
Ulan.
Ben yok lan.
<laughs>
Demir üstüne koymuşlar. Ben de a, şey çektim.
O elindeki değneği işte boşuna gezdirmiyor musun kanka? Vur. Çal şuna bir.
Ne la o şeyden arıyor la o.
Buna mı çağırıyordun amına ben çay içtim.
Aa döktü.
<laughs>
Hopladı indi.
Senin gördüğün işi, senin gördüğün işi götünü sikerim bak Ali.
O da bana diyor.
Arıyor la.
Adamın döktü, ben ne öreyim?
Adamın da senin de var ya gördüğün işi götünü sikeyim. Ah otur şuraya.
Ulan.
Hemen la o neden arıyor?
Oğlum bunu niye, la şunu niye aldınız buradan ya?
Geri koyacağım ya şuraya al.
Burayı açacak açacak. Orayı niye alıyorsun orayı?
Şurayı daha güzel biraz genişleteceğiz.
Burayı geliştireceğim.
Evet. Bozo. Hayır oğlum.
Hayır.
Hayır hayır. Dişi o dişi.
Dur.
O bir şey yapmaz ki.
Dişi.
O onu gebertir amına koyayım.
Akşam bir domuz gördüm.
Ne?
Nerede?
Bir domuz sürüsü gördüm yamaçta.
Neyi? <laughs> Bu ayağında biraz so sorun oluştu. Sen bunu diri haline gelmeli.
Mal amına koyup sen
Ve
Vallahi de.
burada diyor.
beni piknik yapıyor, oturuyorduk lan.
Tabii sen bunun diri haline geleceksin.
Çay ne tuttuk. Bir yamaçtan kalktı.
Aha onun ayağında ne var lan?
Gir de yat oğlum içeri hadi.
Aa, şuradan kalktı, şuradan şöyle de gitti.
O içeride oğlum adamlar yatakları ne vardı ya?
Karşı bozluk var ya.
He.
Yerde yatıyor yerde.
Dereye geçtiler. Dereden de geçti şuraya, oradan sama, sa, sarı duran yere geçtiler. O çama vardı, kaldılar. Nereye gitti görmedim.
İki tane kurt geçti. Kral. Ha şuradan.
Aşağı.
He.
Akşam.
He.
Gece yani.
Fenerimiz neyimiz hepsi
Burada ne mi?
Ha.
var ya.
Yok canım.
Vallahi.
Ee.
Ulan Hamodayı. Ulan Hamodayı. Maşallah şuna bak lan nasıl biniyor lan. Battal Gazi gibi.
Heh.
Gidişinden belliydi hele çayı döktü.
Çay, çayı da devirdi gidiyor bak şey Bizans, Bizans, Bizans'ı yıktı gidiyor. <laughs>
Bu var ya bunun işi o.
Evet. <laughs>
Ha gelin ben çay yapayım da için gelin.
Oho. Kanka biz durmuyor la, sana zahmet şuraya bir su koy da altına.
Suyumuz var herhalde.
Ee,
Su var ha, burada da var.
çayımızı döktü, Bizans'ı yıktı gitti. <laughs> Ulan arkadaş. Sabah gittik biraz alışveriş yaptık arkadaşlar. Köpeklere et falan getirdik. Şimdi nasip olursa kahvaltı yapacağız. Kemal dayımı çok severim, Kemal dayımı.
Bay Kemal.
Kemal dayı değneğin süpermiş ya.
E bizim mesleğimiz bu kardeşim yani.
Evet evet.
Bizim mesleğimiz bu.
Ama dolu değnek yapar ha.
Yapar.
Aa bak bir gene kesmiş ya.
He.
Evet evet.
Şunu dümdüz eder. Aa, akşama yuvarı gelirken bana verir bunu.
Evet.
He canım.
He.
Hadi.
<laughs>
<laughs>
Lan!
Geçmişine tükür diyor bana. <laughs> Mal gitmiyor yani yatacak yatacak. He. Alıp suya bile götüremiyorum.
Sıcak sıcak.
Bak susuz yatıyor da yanında da suyun içi götürüyor da yok.
Evet.
Ama şuralar, şu, şu aşağılar biçilmiş mi?
Yok lan daha biçilecek duruyor görmüyor musun?
Yok yok, şuralar biçilmiş.
Yok lan biçilecek.
Ama oraya yatmış mıdır ne?
Yatıp.
Başla.
Akşam buradaydık. Oturduk çay may içtik. Bunlar dedi ki ezik biz yatak istirahat edek de dedi. Ondan sonra şey yapak dedi. Gezerik dedi. Bir uyudular daha kalkmadılar. Sabaha karşı kaldırdım bağırarak.
<laughs>
Ben gece gezdim. Vallahi ha, şu bozluk var ya.
He.
Bozun oradan taş o yamaca geçtim. Oradan şuraya geçtim. Aa şu boz karşıda bak. Ta karşıdaki bozun oradan domuz sürüsü şöylece gitti.
Hı.
Vallahi billahi. Aa şu deriye geçti. Sabaha karşı gördüm onu. Bak sabaha karşı gördüm, geldim geri bunları kaldırdım. Telefonda şeyi açmayı unuttum. Videoyu açmayı.
Ha.
Açsaydım net çıkardım. Yani aram uzakta değildi biliyor musun? Yakınıydı.
He.
Ben bu yana yamaçtaydım, onlar karşı, karşıdaydı.
Ya oğlum hey hey tamam. Yat hadi yat.
Bir çoğudu vallahi bak eni büyüğü doluydu. Sürü geçti. Ha oradan şöylemesine geçtiler.
Akşam işte kanka burada duruyorum. Fener şu yolun geçişi var ya. Oraya tuttum. İki tane arka arkaya bir geçiyorlar. Kurt kurt. Hemen itine vardım. Kokusuna zaten havladı yürüdü de. Onlar bastı gitti zaten.
Onun birini tutsun alıştırın amına koyup.
Nereye tutuyorsun, alıştırıyorsun?
Niye?
Kurdu değil mi?
Ne?
Vay yavrum vay.
Ha burada şey olsa etmet koysanız oraya gelir.
He onu planlıyor inşallah. Onu yapacağız.
He, gelirler.
Evet en azından çekimlerini daha güzel yapabiliriz.
He. Hadi bak.
Yavrum nasıl yavrum?
İyi iyi.
<laughs> Boş. He.
Dediğim şu eski posta torbaları vardı ya.
Ondan var, ondan var.
Bor bor. Ha, ondan olacak.
Eşek şöylece çaldan geçerken bu önünden şöyle cartadan ayırmış.
Aynı jilet gibi alıyor. He.
He la o tez yırtılıyor onun amını sikeyim.
Ya ben onunla ben onlarla çok odun çekerdim lan.
He.
La şey şu eski şeyler var nakışlılar.
Hmm.
Onlar olmuş mu? Al.
Ha, bendeki o kanka. Unutturma bak.
Tamam.
He.
Ben onu alırım senden.
Tamam, hatta eve de gel yani. Eve gel al.
Sahi mi?
He.
İyi sabahtan ben erken çıkıyorum. Sen yatan o zaman ya.
Yo ben yatmam. Şey akşam gel.
Akşam yoruluyorum lan. Akşam akşam haşat oluyorum valla.
La ne var iki dakikada.
Malı bile savuşturmaya gidemiyorum lan.
Hamoyu sana.
Ya da unutturma, ben alır gelirim.
Ben unutturmayın. Ben yarın buradayım bak. Yarın yine bu yandayım ben.
Çay var mı içinde?
Tamam.
Varsa bir bardak dök de içeyim la.
Yarın yine bu yandayım.
Sen bahala valla numaramı yaz da ben unuturum kanka.
O, o soğumaz, koy koy sen.
Hadi Allah'a emanet. Çayı da içemediniz ya, senin elemanın suçu.
Çok şey. Ulan onun, onun var ya geçmişini sikeyim.
<laughs>
O var ya o.
Ulan <laughs> ben, ben bu videoyu ayarlarken hep bip koymam lazım kanka. <laughs> Hey.
Bana bak bana. Onun geçmişini sikeyim, onu da kayıt et.
Tamam lan, tamam lan. Bana videoyu bipleyeceğim her yerini. <laughs> Videonun her yerini bipleyeceğim lan. <laughs> Ulan.
Adam çay içmeye geldi, çayıyla döktü.
Vallahi.
<laughs>
<laughs>
Ya burada buraya yattı kaldı bak, gitmiyor da.
Kim?
O gider. Ne oğlum?
Ah sen mi lan bu?
He Hasan bu.
Ha, la ben de bozuğu sanıyorum lan bunu.
<laughs> Hasan.
Allah Allah. Bu, bu niye mala geliyor lan?
Bu mala şey gidilen alışık ya.
Yok yok, şimdi buna kim bakıyor?
Herhalde bunları getiriyor götürüyor. Şey onların da sığırı bunda, şey malı bunda herhalde.
Allah. He.
Tahminince.
Yok bu burada da. Evet.
Ho ho! <laughs> Ne oğlum, kucağıma mı alayım da yatırayım la? Allah Allah, yatsana. <laughs> Ne yapacağım ne? Oğlum etini getirdim. Karnınız doydu. Dürzü.
Ecik de şuna ver de yesin lan.
He ona da verek kanka.
Sen de ver de yesin hayvan.
Ha şu diğer poşet açık biliyorsun kanka. Hatta bu taraftakinden al. Bu taraftakinden.
Akşam olur tepelerin ardından, bana gelsen ölür müydü acından? Öğüt mü aldın meyrum zalim başından?
Gel. Asel.
At önüne yesin.
Demedin mi meyrum düşen dillere?
Asel de karnını doyurduk.
E babam, e babam, e babam, e babam. Yesin lan dürzü. <laughs> Vay, nasıl bakıyor?
Kıskanıyor.
Tut, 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 tut. Tut. Kemiğini yiyor lan.
Kaplağa vurursam elini tersiyle.
Kemiğini yiyor lan. <laughs> Baboş. Döşe bak, döşe döşe. <laughs> Hançer yine fırsatçılığa başladı kanka.
O kendini tam kapat. Kapatmış yalnız.
Evet, evet. Evet, evet.
Kuyruğu altına almış.
Kuyruk kapalı.
Sıkıntı.
Kapıyı kapatmış.
Kapalı, mühürlü.
<laughs> Mühürlü. <laughs> Söyleme lan. Hançer, babuş. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma lan. Ba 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 ba. <laughs> Ba ba ba.
Çayımız neredeydi?
Ba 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 ba.
Kola aldınız mı lan?
Ba ba ba.
Kola aldık. Ondan elimiz ayağımıza dolandı.
Asiye. Asiye. Ne var ki çocuğa bir, bir merhaba desen?
Benim Ekmek alacaktım.
Ne olur yani?
Ekmek alacaktım, ekmeği.
Bir merhaba de merhaba. Gel Hançer.
Evdekilerini aldık.
Gel oğlum. Gel.
O da çok güzel ya.
Hançer. Hançer. Gel bakalım oğlum. Gel. Gel babuş.
Biraz olmazsa sene biraz şöyle vakit ilerlesin. Merkeze bir daha inelim.
Tamam.
Şimdi yetti mi iki saat gelmesin.
He, biraz şöyle duralım, çayımızı içelim. Yine bir gidelim kişilere yani.
Bak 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 bak. <laughs> Hançer. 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 Elleme kız. Çocuğu. Elleme çocuğu. Sus. Tamam. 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 Tamam elleme elleme. Elleme. Hayır elleme. <laughs> Kalk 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 kalk. Sen karga mısın? Kalk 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 diyorsun.
Oradan gelen geliyor bak.
<laughs>
Aşağı çallar beyaz.
Evet, evet. Tam altta.
Gördün mü? Gördüm.
Ne kanka?
He?
Ahmet ya.
Evet.
Orada. İşaret orada.
He.
İçinde beyaz bir şey var. Bu tarafa doğru geliyor.
Gelsin bakayım. Geleceği varsa göreceği de var.
Bayağı yukarıda da o burada.
<laughs> Arkadaşlar bu herhalde yine doğuracak değil mi kanka? Ali. Bu yine doğuracak herhalde. Ay yavrum vay. Limuzin gibi olmuş aynı.
Ha, hamile olabilir evet.
Evet evet.
İyi bak, değil, kanlı dolu.
Evet kanlı dolu kanlı. Hamile.
Görüyor musun? İki tane kemik attın nasıl yiyor? Aç.
He.
Keşke ekmeğe, ekmeğe bari alaydık ben.